Zıp Zıp Tavşan ve Sihirli Havuç. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda Zıp Zıp adında neşeli bir tavşan yaşarmış. Zıp Zıp o kadar hızlıymış ki, bir hoplayınca neredeyse bulutlara kadar çıkarmış. Bir gün Zıp Zıp, ormanda gezerken parlayan bir şey görmüş. Altın rengi bir havuç. Bu ne kadar güzel bir havuç, demiş ve tam ısıracakken, havuç birdenbire konuşmuş. Ben sihirli bir havucum. Eğer beni yersen, bir dilek hakkın olacak, demiş havuç. Zıp Zıp çok heyecanlanmış. Ne dilesem acaba, diye düşünmüş. Sonra aklına harika bir fikir gelmiş. Bütün arkadaşlarım için bol bol havuç diliyorum. Pat! Bir anda ormanda rengarenk havuçlar belirmiş. Tilki, sincap, kirpi ve diğer hayvanlar sevinçle koşup havuçları yemeye başlamış. Herkes çok mutlu olmuş. Sihirli havuç Zıp Zıp'a gülümsemiş. Sen çok iyi kalpli bir tavşansın. Paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu herkese gösterdin. Ve o günden sonra, ormanda hiç kimse aç kalmamış. Zıp Zıp ve arkadaşları hep birlikte mutlu yaşamışlar. Gökten üç havuç düşmüş. Biri sana, biri bana, biri de tüm iyi kalpli çocuklara. Parlayan yıldız son parlayan yıldız.